Yapıyoruz. Menengiç kahvemiz var. Kendimiz yapıyoruz. Bir de dibek kahvemiz var.
Peki e, aralarındaki farkları bize söyleyebilir misiniz?
Türk kahvesi biliyorsunuz çekirdek kahveden çekiliyor. Yani kavrulmuş çekirdekten çekilmedir. Menengiç kahvesi menengiçten yapılıyor. Fıstığın yabani hali. Onun çekilmişi. Dibek kahvesi de içerisinde salep karışıktır. Yani salep, kakao, e, süt tozu, Türk kahvesi, e, keçi boynuzu tozu karıştırılarak yapılıyor. Evet.
Peki kahve fiyatlarından biraz bahsedebilir misiniz?
Kahve fiyatları ortalama hemen hemen birbirine yakın bunlar. Evet.
En çok tercih edilen kahve çeşitleri nelerdir?
En çok tercih edilen Türk kahvesi, bir de menengiç.
Peki en çok kahve çeşitleri nereden ithal ediyorsunuz?
İthalatçı firmalardan alıyoruz. Menengiç Türkiye'de biliyorsunuz. E, yani menengiç var. Menengiçin şeyi burada, menbaası burada. Ama kahveler yurt dışından geliyor. İthalatçı firmalardan alıyoruz.
Bize kahve çeşitlerinden bahsedebilir misiniz?
Kahve, Türk kahvesi var mesela bizde. Menengiç kahvesi, dibek kahvesi, fıstıklı, fındıklı. Kahve yani son bir haftadır fiyatlar bayağı bir uçtu.
Peki neden kahve fiyatları uçtu?
Yani kahve olmadığı için ama depremden önce mesela bu fiyat normaldi yine. Yani son iki üç gündür yani kiloda yanlış anlamayın on beş lira yirmi lira bir seferden arttı.
Yani depremden dolayı diyorsunuz.
Evet, yani depremden önce bu fiyat ben anlamadım yani deprem oldu yani. Mesela iki üç gün önce ben mesela kahve aldık mesela kiloda yirmi yirmi beş lira yani az bir rakam değil yani çok yani.
Peki bize kahve çeşitlerinin arasındaki farkları söyleyebilir misiniz?
Heh. Mesela, mesela menengiç var, dibek kahvesi var, dibek yedi karışımıdır, fıstıklı var, fındıklı var. Yani otomatikman kiloda yirmi yirmi beş lira geldi. Yani bir iki üç bir hafta içerisinde.
Peki bunların e, fiyatlarını bize tek tek söyleyebilir misiniz?
Mesela açık mı paket? Mesela paketler kırk T L, elli T L. Mesela açık kilosu yetmiş seksen T L iken şu an yüz elli buldu. yüz kırk yüz elli Türk kahvesi de ortalama yüz kırk yüz elli falan buldu. Yani kiloda yirmi lira otuz lira bir seferden geldi. Ben anlamadım. Yani deprem oldu. Biz daha fiyatı belki daha düşer diye bekliyorduk. Yani kiloda yirmi yirmi beş lira bir seferden geldi.